Bu bir Lego maden terk edilmiş maden serisi olarak biliniyor. Ve bu maden serisi çok sıkıcı olduğu için yenilikler ekleyecek. Öncelikle buraya gemi koyalım. Ardından şuraya da ocak koyalım. Hem de içinde et olsun. Şuraya da bir tane TNT. Bu çakmak taşı ve çelik olacak. Şuraya bir tane altın. Bu da elmas. Şuraya bir tane meşale. Şuraya bir tane merdiven. Şuraya bir tane taş kazma. Şuraya bir tane koyun. Şuraya bir tane yatak. Yatağın üstüne köylü. Ve bir tane Steve'imizin olmasına rağmen ikinci Steve. Bir tanesi burada zombiyle savaşacak. Diğeri ise demir almaya çalışacak. Ve tabii ki de bunlar gördüğüm ilk karakterler. Örümcek ve Slime Block. Onlar da buranın. Onlar bende yoktu. Modlardan. Eskisi mi daha güzel, yenisi mi yoruma yazın.